Beyim, Akçakoca Gazi geldi. Müsaade ister.
Bekletme, hemen içeri alınsın.
Baş üstüne beyim. Buyurun beyim.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. Buyur otur Gazi.
Sağ olun beyim.
Bize ayran getir.
Baş üstüne beyim.
Hayırdır beyim? Beni çağırmışsınız.
Evet çağırttım. Konuralp Gazi ile canımız sıkılıyordu. Seni de çağırttırıp ihtiyar kadınlar gibi dedikodu yapıp eğleşelim istedim.
Dedikodu mu? Aman beyim, bilmeden bir kusur mu işledim? Varsa bir kusurum, cezama razıyım.
Dur hele, telaş etme hemen.
Beyim, ayranları getir. Buyurun beyim.
Sağ olasın.
Beyim, başka bir arzunuz var mı?
Sağ olasın. İçeri hiç kimse alınmasın. Özellikle Orhan.
Baş üstüne beyim.
Çıkabilirsin. Afiyet olsun gazilerim.
Sağ olun beyim.
Elhamdülillah. Evet gazilerim. Sizleri neden çağırttım merak edersiniz değil mi?
Elbette beyim.
Evet beyim.
Sizler her daim yoldaşım oldunuz. Allah sizlerden razı olsun.
Allah sizden de razı olsun.
Sizden de beyim.
Akınlarda değilken çocuklarımın savaş eğitiminde epey emeğiniz oldu. Büyük anam Hayme Hatun, büyük atam Gündüz Alp'in ölümünden sonra Kayı boyuna hem analık hem komutanlık etti. Atam Ertuğrul Gazi'yi yetiştirdi. Boyumuza bey yaptı. Rahmetli babamdan sonra beylik bana geçti. Söğüt'te boyu dik, bey oldu. Benden sonra da idareyi oğlum Orhan ele alacaktır. Biliyorsunuz 2 sene evvel Yarhisar'ı fethederek Tekfur'un kızı Olympiye ile evlendi. Allah uzun ömürler versin. Beni de bu yaşta 2 torun sahibi yaptı. Büyük torunuma büyük atam Gündüz Alp'in adını verdim. Süleyman dedim. Küçüğüne de Murat.
Allah size de onlara da uzun ömürler versin beyim.
Sağ olasınız. Dediğim gibi benden sonra idareyi Orhan ele alacaktır. Devlet işlerinde pişmesi için Sultanönü ve çevresindeki obaların idaresini Orhan'a veriyorum.
Çok iyi düşünmüşsünüz beyim.
Peki beyim, ya diğer çocuklarımız?
Ne olmuş onlara?
Mesela Melik Bey.
Atam Selçuk soyundan Melikşah'ın adını verdi.
Peki Hamit Bey?
Rabbime hamd ettim, Hamit dedim. Alaaddin Çoban Pazarlı ise daha küçüktü.
Beyim şayet kızmazsanız.
Buyur sor.
Neden Orhan?
Ben de merak ettim beyim. Neden Orhan?
Gazilerim, geçmiş zamanı bilir misiniz?
Biliriz beyim. Ne kadar yaşadığımız değil, bundan böyle güneşin kaç kere daha doğacağını görmek değil midir önemli olan?
Atalar, atalar yurduna gitti. Önemli olan bizim de görevimizi yapıp onların yanına varma zamanına ulaşmamız değil midir?
Serden geçtiği yakışır, pek bilgece laflar ettiniz. Biz Oğuzlar, İslam diniyle tanış olana dek erkek çocuklarımıza nasıl isim verirdik?
Şimdi imam kulağına okuduğuna göre o zaman da herhalde kam okurdu.
Değil Konuralp Gazi. O zamanlar bir erkek evlat kahramanlık edene kadar isim verilmezmiş. Kahramanlık edince de dedem Korkut Ata gelip ona ismini verirmiş.
İyi de beyim, bütün erkek çocuklar nasıl kahramanlık gösterecek?
Halktaki her çocuk kendi eğitimine göre kahramandır. Kaldı ki nüfus şimdiki gibi kalabalık değil.
Ama beyim, Orhan'ın bir adı var.
Evet, biz Oğuzlar İslam diniyle tanış olduktan sonra çocuk doğunca hoca çağırırız. İsmi kulağına okunur. Ben hoca çağırmadım. Kendim okudum. Orhan dedim 3 defa. Orhan'ın ne demek olduğunu bilir misiniz?
Evet beyim, el yöneten demektir.
İl yöneten demektir.
Evet, töremizi yönetsin, boyumuzu yönetsin, soyumuzu, İslam dinini yüceltsin istedim. İşte bu sebeple idareyi Orhan'a tayin ettim. Zira Orhan ismiyle şehrin yöneticisi olduğu kadar lakabı Secahüddin'le dinin savunucusu, fikriyle de adaletin temsilcisi olacaktır.
Peki beyim, gücenmezseniz
Buyur sor.
siz eski ataları nereden bilirsiniz?
Ata kadın Ayma Hatun anlatırdı bunları bana çocukluk çağlarında.
Hayma Hatun ana ne demişse doğru demiştir.
Ben Oğuz töresini ve İslam dinini ilk Ayma Hatun'dan öğrendim. Yolumuz atalarımızın yolu, peygamberimizin yolu oldu.
Yolun yolumuzdur beyim.
Yolun yolumuzdur beyim.
Yolumuz ilahi kelimetullah yolunda al elmadır. İzinden gideceğiniz Orhan'ın yoludur. Sultanını ve çevresindeyken ona siz ikiniz, bir de hocası Dursun Fakih yoldaş olacaksınız. Akınlardayken ona atılan oka siper, uzanan kılıca kalkan olacaksınız. Orhan'ın buyruğunu benim buyruğum bileceksiniz.
Peki beyim, Ya diğer kardeşleri beylikten hak iddia ederse ne edelim?
O zaman hiç çekinmeden hepsinin kellesini vurursunuz.
Canımız Orhan Bey'imize feda olsun.
Canımız Orhan Bey'imize feda olsun.
Eğer büyük devlet olacaksak bu Orhan'a nasip olacaktır. Orhan'ım evvela Allah'a, sonra siz gazilerime emanet.
Beyim, Dursun Fakih hocamız bizimleyken yüreğiniz rahat etsin. Hani bizim haddimiz değil. Bir hata yaptığı zaman Orhan Bey'imize söz diyemeyiz ama Dursun Fakih hocamız kulağını çekmesini bilir.
Bilirim, bilirim. Orhan'ı dizginleyecek tek kişi Dursun Hoca'dır. Daha sonra sizlere Saltuk Alp ile Kösem Yar katılacaktır.
Beyim, borçları alacağım.
Buyur.
Peki beyim, ne vakit yola çıkmamızı buyurursunuz?
Sabah güneşiyle yola çıkarsınız. Onur Alp Gazi, al bu keseyi.
Buyur beyim.
Bunun içinde 100 Bizans altını var. Akçakoca Gazi, sen de bu keseye al.
Emret beyim.
Bunda da atalarımız Selçuklu'nun kullandığı 100 altın var. Benim aslan parçam devlet işlerini yönetirken lazım olacak. Yanınıza en iyi savaşçı çerilerinizi alıp yola çıkarsınız. Şimdi bana ant verin.
Gök girsin kızıl çıksın. Canımız Orhan Bey'imize feda olsun. Allah şahit olsun.
Gök girsin kızıl çıksın. Canımız Orhan Bey'imize feda olsun. Allah şahit olsun.
Gök girsin kızıl çıksın. Hakkımı sizlere helal ettim. Allah şahit olsun.